Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Emanet dizisi yeni bölümden gelen en özel, en güzel görüntülerle geldi arkadaşlar. Karamel Yapım imzalı Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisi çekimleri hızla devam etmektedir. Birbirinden güzel bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkes ekranlara kilitleyen Emanet dizisinin son bölümü muhteşem oldu arkadaşlar. Bakalım Yaman ve Seher aşkı nasıl bitecek? Düğün baş tutacak mı? Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.